Videoya başlamadan önce kanala abone olmanızı rica ederek sizleri selamlıyor ve Welcome to Cambodia Auto diyerek iki bin yirmi altı Skoda Kushaq modelinin sunduğu yenilikleri detaylı bir şekilde anlatmaya başlıyorum çünkü bu model kompakt S U V segmentinde hem şehir içi hem de şehir dışı kullanım için geliştirilmiş modern ve dengeli bir yapı sunuyor ve Skoda markasının bu sınıfta rekabeti artırma hedefini daha keskin çizgilerle ortaya koyuyor. Yeni Kushaq dış tasarımında daha geniş bir ön ızgara, keskin L E D farlar, yeniden şekillendirilmiş tamponlar ve daha aerodinamik bir gövde çizgisiyle çok daha güçlü bir duruş sergiliyor ve bu tasarım dili araca hem sportif hem de modern bir karakter kazandırıyor. Yan profilde kullanılan hatlar aracın dinamizmini artırırken arka bölümdeki L E D stop grupları ve geniş bagaj kapağı günlük kullanımda pratiklik sağlıyor ve kompakt yapıya rağmen sağlam bir S U V hissi sunuyor. İç mekanda ise tamamen yenilenmiş kullanıcı dostu bir düzen karşımıza çıkıyor ve özellikle malzeme kalitesi, teknolojik donanımlar ve genel ergonomi önceki nesle göre büyük ölçüde geliştirilmiş durumda. Kokpit yapısında geniş dijital gösterge paneli, daha hızlı tepkiler veren multimedya ekranı, kablosuz bağlantı özellikleri ve modern tasarıma sahip kumanda yüzeyleri yer alıyor. Koltukların yan destekleri artırılmış ve uzun yol konforu için sünger yapısı yenilenmiş. Bu da sürücü ve yolcuların hem şehir içi hem de uzun yolculuklarda daha rahat bir deneyim yaşamasına yardımcı oluyor. iki bin yirmi altı Skoda Kushaq performans tarafında da iddialı bir duruş sergiliyor, çünkü motor seçenekleri optimize edilmiş verimlilik sunuyor ve sürüş dinamikleri şehir içinde esnek, uzun yolda ise istikrarlı bir yapı sağlıyor. Süspansiyon sistemi hem konfor hem de yol tutuş dengesini korumak üzere yeniden ayarlanmış ve bu da özellikle engebeli yollarda daha stabil bir sürüş deneyimi elde edilmesine yardımcı oluyor. Direksiyon tepkileri daha keskin, fren mesafesi daha iyi yönetilmiş ve güvenlik odaklı sürüş asistanlarının hızlı T.